Abi e, kesinlikle Musaba'ydı.
Evet.
Bana soracak olursan.
Ben de katılıyorum. Ben de katılıyorum abi.
Ya zaten Musaba'yı biz Samsun Fenerbahçe maçında konuştuk abi. E, ismini vermemiştik ama hani Samsunspor'a helal olsun, çok sağlam adamlar almış. Adamlar çok yırtıcı. E, sol kanadı mahvetti falan demişiz. <laughs> Ben geri dönüp e, dinledim o kısımları. Adam gerçekten çok iyi. Birincisi fiziği Duran'a çok benziyor. İkincisi Duran'la çok iyi anlaşıyor.
Evet evet abi.
Nasıl oldu o ikili bilmiyorum. kırk yıllık arkadaş gibiler. Ve abi üçüncüsü adam direkt yani hani bizim kanatlardaki büyük eksikliğimiz hani Nene az çok yapmaya çalışıyordu onu ama kanatlardan adam geçip asist yapan oyuncumuz yoktu. Ee, Musaba tam o oyuncu abi. Bu arada sen yazdın, ondan sonra fark ettim, o da sol kanat oyuncusu. Hani e, Kerem'le beraber. Ya Kerem'i oyunda tutmak için biz bir şekilde Musaba'yı sağa attık. Adam orada da çok etkili. Ya ters ayakta da mükemmeldi.
Evet evet. Bence ilerleyen dönemde Kerem'i bir iki maç oynatması olabilir abi. Ya da kenardan getirse bir şey yapsa olabilir. Musaba'yı sola atıp Nene'yi sağda deneyebilir. Kerem sağda hiç beceremiyor çünkü sağ tarafı.
Evet.
E, deneyebilir. Abi alternatifimiz oldu şu anda. Oğuz da beklentilerimizi hiç karşılayamadı. Ne yazık ki.